Merhaba arkadaşlar. Bugün PayPal nakit kartın bu ilk geldiğinde içinde neler olduğuna bakacağız. Şöyle ben açmıştım ama kartı çıkartmadım arkadaşlar. Şöyle çıkartayım. Gördüğünüz gibi burada sade bir zarf gibi bir şey var. İşte T E B Bankası, İninal ve PayPal'la iş ortaklığı var diyor. Burada bizi bilgilendiriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kartımız burada. Neler yazıyor onlardan bahsedeyim hemen size. İşte ben şu an kartı internetten aldım. Ücretsiz bir şekilde bana geldi arkadaşlar. Kart ücreti beş T L'ymiş. İlk yüklediğimizde bizden beş T L alacakmış. T E B A T M'lerinde para yükleyebilecekmişiz. Birer T L işlem ücreti alıyormuş ya da para çekebilecekmişiz. PayPal hesabımıza bağlayabilecekmişiz arkadaşlar. Telefon numaramıza mesela alışveriş yapacağız gidip bir mağazada. dört haneli bize bir şifre verecekmiş. Telefon numaramıza gelecekmiş. Yaş sınırı yok arkadaşlar. Sipariş verip gidip alabiliyorsunuz. Ayrıca PayPal hesabınıza bağlayabiliyorsunuz. Onu da belirteyim. Şimdi bu kartı nasıl aktifleştireceğiz? Bilgisayar başına geçip arkadaşlar bir de ona bakalım. Gördüğünüz gibi içinden pek de bir şey çıkmıyor. Kart çıkıyor. Bir de bilgilendirmeler var. Şimdi arkadaşlar bilgisayara geçelim ve kartımızı aktifleştirelim. Evet, şimdi de kartımızı onaylamaya geçiyoruz. Şuradan paypal nokta com yazıyoruz. Slash atıp nakit yazıyoruz arkadaşlar. Zaten bu o çıkan kağıdın içinde söylüyor. Buradan kullanımı aç diyoruz arkadaşlar. Kartımızı aldık. Şimdi kimlik numaramı gireceğim buraya. Hemen şuraya girelim. Barkod numarasını gir diyor. Şimdi onu için şu kartı yırtmamız lazım. Bu yerinden. Hemen onu yırttım. Şimdi neredeymiş o kod? Bakıyorum. Gördüm. Şimdi o kodu giriyorum arkadaşlar. Buraları ben gizleyeceğim. Göremeyeceksiniz. Evet. Şu an kodu girdim arkadaşlar. Onayla ve devam et diyorum. Gördüğünüz gibi benim bilgilerim buraya geldi. Artık kimliğimden mi öğrendiler, nasıl öğrendilerse bilgilerim buraya geldi arkadaşlar. Onayla ve devam et diyorum. Cep telefon numaranı doğrula diyor. Hemen kodu gönderelim. Şimdi telefonuma bir kod gelecek. Bekliyorum gelmesini. Geldi. Hemen şu kodu da girelim buraya. Girdik. Onayla ve devam et diyorum. Gördüğünüz gibi e-posta adresin diyor. Şimdi bir e-posta adresi girelim buraya.
Daha sonra değiştiremezsin diyor. Tamam diyelim. Şöyle girelim. Gördüğünüz gibi onayla diyorum. Tekrar mı şifre gir dedi. Bir daha gireyim. Şunu da tekrar gireyim. Onayla diyorum. Tekrar başa atıyor. Bir daha girelim. Ne diyor? En az bir büyük harf, bir numara, bir sembol. Vay arkadaş, amma şey istiyor ya. Şimdi şunun başına bir de büyük harf girelim. Gönlüne etmiş olalım. Onayla diyorum. Evet, online hizmetlere hemen giriş yap ve keşfet diyor. Giriş yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kartımızı aktifleştirdik. Artık kullanmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.